Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi geceler dilerim. dokuz Eylül, şu anda tarih dokuz Eylül iki bin yirmi dört, gece saat sıfır sıfır kırk. Ee, yine bu canlı yayın videom için size dört tane senetin son durum incelemesini yapmak istiyorum. Bu senetlerimiz Avot Gıda, Eksun Gıda, Yayla Gıda ve Bera Holding. Bu dört senetimizin son durum incelemelerine geçmeden önce kanalımızın katıl üyelik avantajlarımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Kanalımızın en az birinci seviye katıl üyeleri tüm analiz videolarımızı on beş günlük gecikmeye takılmadan izleyebilir. Katıl üyelerimiz canlı yayın esnasında sohbetten katılıp senetlerin güncel durumlarını sorup öğrenebilir. Üyelere özel senet önerilerimizden faydalanabilir. Katıl üyelerimiz kritik zamanlarda anlık WhatsApp grup desteği alabilir. WhatsApp grup numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış üç çift sıfır seksen bir. Tekrar ediyorum. WhatsApp grup numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış üç çift sıfır seksen bir. Evet arkadaşlar, bu canlı yayın videom için belirlemiş olduğum dört tane senet Avot Gıda'dan başlayalım. Evet, Avot Gıda bir pazartesi, pardon cuma işlem günü bir tavan hareketi yaptı. Çok güzel bir dönüş yaptı. Beklediğim bir hareketi yaptı. Zaten beklediğim bir e, Avot Gıda'da bir tavan bekliyordum ama çok sıkışık gittiği için hangi gün tavan yapacağını belirleyemiyordum. Çünkü şurada bir e, dip oluşumunu, ikili, ikili dip hareketinin ikinci dip oluşunu tamamlamış. E, aşağı yukarı beş, altı, yedi, sekiz iş günü oldu. Çok sıkışık yatay gidiyordu. Beyaz daire içerisinde aldığım bölgede. Bir tavan beklediğim senetti. Ama hangi gün yapacağını tabii bilmiyorduk. Cuma günü yaptı. Bizim bir arkadaşımız da var. <laughs> Devamlı sıkıştırıyor. Suat, seni anlatıyorum. Umarım bu videoyu izliyorsundur. Ee, benim beklediğime geldin yani. <laughs> Suat her gün arıyor, abi tavan gelmedi, tavan gelmedi. Avot'ta tavan gelmedi, tavan gelmedi. Sonunda Cuma işlem günü Avot'ta tavan geldi. Ee, Avot arkadaşlar şu anda dip seviyelerde işlem yapıyor. Avot'ta bir risk yok. Ee, bir gıda şirketi, İzmir Menemen merkezli bir gıda şirketi ikili dip hareketini yaptı. iki doksan bir. iki doksan bir e, T L dip hareketi, iki doksan birden tepki çıkışları veriyor. Cuma işlem günü yüzde on tavan hareketini yaptı. Az önce de beklediğim gibi tavan beklediğim senetler içerisindeydi ama hangi gün yapacağı belli değildi. Cuma işlem günü yaptı. Şu anda hareketli ortalamaların üzerinde alt sinyali üretmiş. Avot Gıda'yı beğendik. Eksi kapanışları bu dakikadan sonra e, alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Eksiye giderse eksi bir, iki, eksi üç. E, düşük işlem hacimleri yapıyordu. Avot Gıda'yı yakından izliyordum.
Grupta elinde olan arkadaşlar var. Avot Gıda'yı yakından izliyordum. E, Cuma günü tavan yapmasıyla birlikte işlem hacimlerinde muazzam e, derecede bir anda artış gözlemledik. Yani senetimize para girdi. En son baktığımda altmış üç altmış beş milyar. Tekrar bakayım. Evet, altmış beş milyon. E, Avot Gıda için yüksek bir işlem hacmi oluşturdu. Çünkü senete para girdi ve tavan yaptı ve senette satıcı yoktu. Zaten satılacak bir senet değildi. Dibe oturmuş bir senetti. Şu anda senetimiz al sinyali üretiyor. Avot Gıda'yı kısa vadeli e, üç altmış yedi direncine bekleyebiliriz. Bir sonraki e, gıda şirketimize geçiyoruz. Eksun Gıda. Eksun Gıda bakalım. Eksun Gıda bir açılsın. Eksun Gıda'da da bir hareketlilik vardı. Az önceki canlı yayın videomda söylediğim gibi geçen hafta gıda şirketleri ve gayrimenkul şirketleri hareketlilik gösterdi. Ee, bu videomda da işte Tarkim, işte Avot Gıda, az önceki videomda Tarkim'i anlatmaya çalıştım. Avot Gıda'yı şimdi anlattım. Eksun Gıda, biraz sonra Yayla Gıda'yı anlatacağım. Yani e, gıda şirketleri arkadaşlar geçen hafta zaten gıda şirketleri ve gayrimenkul şirketleri çok uzun bir baskı yiyordu. Tepki çıkış vakitleri gelmişti. Bekliyorduk. Zaten hareketlilik de başladı. Şimdi Eksun Gıda'da arkadaşlar Eksun Gıda e, on üç altmış sekiz zirve hareketini yaptıktan sonra e, dip seviyemiz altı yirmi üç. altı yirmi üçte bir dip hareketi yaptığını görüyoruz. Güçlü bir gıda şirketi. E, altı dip seviyemiz altı yirmi dokuz, altı on dokuz. altı nokta on dokuz dip seviyemiz. Şu anda elli beş ve yirmi iki günlük hareketli ortalamaların üzerinde senetimiz al sinyali üretiyor. Eksun Gıda al sinyali üretiyor. Evet, şurası altı doksan bir. altı doksan bir destek kabul edilmek e, üzere. Yani bu senet şu anda alım bölgesinde işlem yapıyor. Hareketli ortalamaların üzerine çıkmış. İşlem hacmine de bir bakayım. Yıldız Pazar şirketi güçlü bir gıda şirketimiz. Evet, seksen yedi milyon. E, piyasanın düşük, düşük işlem hacmiyle hareket ettiği günlerde az önce Avot Gıda'da altmış beş milyon, Eksun Gıda'da e, seksen yedi milyonluk günlük işlem hacimleri oluştuğunu görüyoruz. Eksun Gıda dipten e, dönüş sinyalleri veriyor. Fakat şurayı geçmesi lazım. Eksun Gıda elinde olan arkadaşlar varsa yedi otuz beş. yedi otuz beş T L direnç seviyesini aşabilirse Eksun Gıda'yı şuralara kadar sert çıkış hareketi bekleyebiliriz. O da sekiz elli bir direncine kadar bir üst direnç Bir üst direnç, yani şurayı anlattım arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Şu bölgeyi doldurup bir üst e, dirence geçebilir. O da e, nedir? O da nedir? yedi otuz beş direncini aştığı zaman şurada şöyle e, sekiz buçuk, sekiz buçuğa kadar e, Avot şey Eksun Gıda'yı bekleyebiliriz. Senetimize geçiyoruz arkadaşlar. Yani şu anda Eksun Gıda elinde olan arkadaşlar bu seviyelerde bu seneti satmayın. Güçlü bir gıda şirketi. Şirketleri tanıyın. Tanımıyorsanız bize sorun. WhatsApp'tan bize sorun, bu şirketi aldık ama elimizde var ama ne durumda diye mutlaka mutlaka soru sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Sormaktan çekinmeyin. Ee, yani bu işin ben biliyorum mu yok. Ee, yani sormak bilmiyorsanız sorun arkadaşlar. Yani o yüzden telefon numaraları veriyoruz. Yani takıldığınız bir yer olabilir. Kafanıza takılı ya bu şirket var. E, elimizde çok uzun zamandan beri ekside duruyoruz. Durumu nedir? Senetlerin durumunu sorasınız diye zaten WhatsApp numarası veriyoruz. Yani orada e, ne biliyorsak söylüyoruz zaten. Ne biliyorsak söylüyoruz. Evet arkadaşlar, Eksun Gıda şu anda elli beş ve yirmi iki günlük hareketli ortalamaların üzerinde alım bölgesinde işlem yapıyor. Elinde olan arkadaşlar yedi otuz beş direncini aştığı zaman e, Eksun Gıda'da sekiz elli bir üst direnci bekleyebilir. Yani şu anda senetimiz olumsuzdan olumluya dönmüş. Al sinyali üretiyor. Yayla Gıda'ya geçiyoruz. Y Y L Gıda, Yayla Gıda bakacağız. Evet, Yayla Gıda. Evet, bir tepki çıkışı geldi. Yayla Gıda bir anda hareketlendi. Gözümün önünde izliyordum ben Yayla Gıda'yı. Şu anda dip seviyelerde, elinde olan tutsun. Risk e, yok yani. Dipte olduğu için risk yok. E, senetimiz yirmi beş yirmi zirve hareketini yaptıktan sonra çok uzun zamandan beri piyasa birçok seneti para sıkışıklığından dolayı e, kıpırdatmıyor. Yayla Gıda'da bir ikili dip hareketi görüyoruz. Hareketli ortalamaların üzerinde fakat Fakat e, Cuma işlem günü altı Eylül iki bin yirmi dört Cuma işlem günü e, Yayla Gıda bir saat üç buçuktan sonra bir hareketlenme gösterdi. Bir para girişi oldu ufak. E, iki saatlik bir hareket yaptı. iki saatlik bir hareket yaptı fakat e, seans kapandığı için ben pazartesi günü şuradaki sarı çizgi direncine kadar bir atak bekliyorum. on iki kırk beş. on iki kırk beşe kadar e, Yayla Gıda'dan bir atak bekliyorum. Oraları geçerse tekrar konuşuruz. Şu anda elinde olan arkadaşlar varsa, elinde olan arkadaşlarımız varsa dipte olduğu için Yayla Gıda, bu da güçlü bir şirket. Bu da güçlü bir gıda şirketi. Yıldız Pazar e, şirketi. Dip seviyelerde olduğu için arkadaşlar bu seneti kaptırmayın derim. Yani dipteki senetler e, piyasa sıkıntılı. Piyasada E, bir para sıkışıklığı var. E, o yüzden zirve senetlere fazla şey yapmayın. Piyasa çok al sat yapıyor. Çok al sat yapıyor. E, yeşil yanda alayım, tavana gideyim, günlük tavanlardan macera aramayın. Onu anlatmak istiyorum. Macera aramayın. O yüzden biraz oturaklı, oturaklı olmamız gereken günlerden geçiyoruz e, borsada. Ee, yani şu anda Yayla Gıda güçlü bir şirket, dip seviyelerde işlem yapıyor. Bu senet elimde var, yüzde on on beş eksideyim. Ne yapacağım diye düşünüyorsanız arkadaşlar, bu senet bu noktadan sonra satılmaz. Çünkü senet zaten dip fiyatlarda işlem yapıyor. Zaten dip fiyatlarda işlem yapıyor. E bir de bunu kaptırdığınız zaman e burada şimdi mesela yarın işlem günü dokuz Eylül iki bin yirmi dört pazartesi işlem günü. Şurada yirmi iki günlük hareketli ortalamamız e, fiyat olarak bakacak olursak on iki T L'yi geçtiği zaman senet al sinyali üretmiş olacak. Şu anda tepki sinyali, ufak çaplı tepki çıkış sinyali vermiş durumda. Ee, yani on iki T L'yi geçtiği zaman senet al sinyaline dönmüş olacak. Şuraya kadar ani bir sıçrama bekleyebiliriz. O da on üç altmış bir. on üç altmış bir direncine kadar hızlı bir sıçrama, kısa vadeli. Kısa vade iki üç günlük, beş günlük bir hareket. Tavan tavan. Bitti. Olay bu kadar basit. Yani o anlattığım noktaya senetin çıkması çok zor bir olay değil. Bir para bastılar mı? Alın size şurada on üç nokta kırk direncini, orayı da aşarsa e, e, Yayla Gıda'yı bir anda şurada on beş T L'de görürüz ve anlamazsınız. Aa bende vardı, satmıştım falan falan. Bu senet satılmaz arkadaşlar. Senet dip seviyelerde, risk oranı çok düşük. Olağanüstü şartlar olmadığı sürece burayı bunun kırması çok zor. Çünkü senette satışlar bitmiş. Elinde olan senet, e, seneti elinde olan yatırımcılar da seneti beklemedeler. Senetlerinin yukarı doğru atak yapmasını bekliyorlar. Tamam, onu bekliyorlar da pazartesi mi yapacak, cuma mı yapacak? Yani büyük yatırımcı gelip bu seneti ne zaman kaldıracak? O bilinmiyor. Yani bu seneti yukarıya kaldıracak büyük yatırımcının ne zaman keyfi gelecek? Pazartesi de gelebilir, cuma da gelebilir, on beş gün sonra da gelebilir. Ama bu senet dibe oturduktan sonra bu seneti e, elden çıkarıp başka senet aramanın hiçbir anlamı yok. Bırakın senetiniz elinde yukarı hamleler yapsın. Dennis'i izlediniz. Geçen hafta Dennis'i dört beş tane tavan yaptı. Barsan'ı izlediniz. Bu senetler hepsi yerle bir olmuştu. Barsan, Dennis'i yerle bir olmuştu. Dennis'i dört beş tavan yaptı. Barsan'ı izledim, beş tavan yaptı. Bizim grupta da alan arkadaşlarımız vardı. E şimdi e, Yayla Gıda, Yayla Gıda bu hareketi neden yapmasın? Dibe oturmuş, dipte sıkışmış senetler dört beş tavan size verir.
Yani hangi senet adam zaten çıkmış beş on tavan yapmış, size on tavan daha verecek hali yok. O binde bir olur. Binde bir olur. O da bir spekülatif harekete denk gelirsiniz. O olur. Hep onları aramayın yani. Hep o senetlerde olacak haliniz yok. Ama bize e, battık çıktık diyen kim varsa öyle tavan tavan giden senetlerden hep zirvede alan arkadaşlarımız hep battık diye bize geliyorlar. Arkadaşlar bize gelecekseniz batmadan önce gelin. Batmadan önce gelin. O tip senetlerin peşinde koşmayın. Bu tip güçlü dibe oturmuş senetlerde elinizde tutun ve bunların yukarı ataklar yapmasını bekleyin. Bu tip senetler elinizde tutuyorsunuz. Eksi on, ekside tutuyorsunuz. Bu tip senetler yukarı patladığı zaman dört beş tane tavan sayıyor. Zararınızı kapatıyor ve kâra geçiyorsunuz. yüzde kırk e, prim yapar. dört tavan. E bir tanesi eksidedir. Açığınızı kapatır. yüzde otuz. yüzde otuz bir senetten kazanç demek e, altı aylık altı yedi aylık banka faizini bir kalemde bir haftada hesabınıza geçirmek demektir. Yani borsada hiçbir zaman e, bir günde bir tavan alayım, işte günlük tavan avcısı olmayın. Orada hep e, av olursunuz. Başka bir şey olmazsınız. Av, avcı olacağınıza av olursunuz. Avcı ne zaman e, olursunuz? Elinizdeki senet yukarı patlarsa e, para kazanırsınız. Aman işte o senet nakitiniz var veya senet satıp senetten geçiyorsunuz. O senet kırmızıya dönüyor. Orada orada macera aramayın arkadaşlar. Bera Holding'e geçiyoruz. Yayla Enerji, evet arkadaşlar, dipten ufak çaplı bir e, dönüş sinyali verdi. on iki T L'yi geçerse ala dönmüş olur. E, bu noktadan sonra bu seneti satmak, düşünmek hatalı olur. Bera Holding dikkat çekti arkadaşlar. Bera Holding çoktan beri uyuyordu veya satış baskısı vardı. Neyse bir bakalım. Evet, Bera Holding. Evet arkadaşlar, Bera Holding yirmi iki yetmiş sekiz T L zirve hareketini yaptıktan sonra piyasanın etkisiyle geri çekilme hareketi yaptı. Şu anda bir tepki çıkışı sinyali içerisinde, hareketli ortalamaların altında. Bera Holding e, yarın tavan yaparsa beni şaşırtmaz. Yani yarın Bera Holding bir tavan yaparsa şaşırtmaz. Piyasanın durumu da önemli. Fakat senetimiz yirmi iki nokta yetmiş altı, yirmi iki nokta yetmiş altıdan e, girmiş olduğu satış baskısını şöyle gösterelim. Evet. Girmiş olduğu satış baskısını, evet, bu burası birinci bölge. Burası da gelelim ikinci bölgeye. Evet. E, yarın tavan ya, bu hafta Bera Holding'den bir tavan bekleyebiliriz ama yarın yapma ihtimali de güzel. Piyasanın durumuna göre ben e, şurası özellikle şu noktayı geçerse Bera Holding elinde olan mutlaka tutsun. Çünkü tepki çıkışlarını vermeye başlamış. on altı kırk dört. on altı kırk dört direncini açtığı zaman ben Bera Holding'i Kısa vadeli tekrar şurada yirmi otuz sekiz zirvesine, yirmi otuz sekiz direncine kadar beklerim. Şu anda senetimiz olumsuzdan olumluya dönmüş. Bera Holding altı Şubat altı Eylül iki bin yirmi dört Cuma işlem günü oluşan rakamları anlatıyorum. Bera Holding tepki çıkışı veriyor. Bera Holding tepki çıkışı veriyor. Ee, bunun pazartesi niye bir tavan olarak tavan açılışı yapmasın? Yani yarın tavan yapma ihtimali doğmuş bu şirkette. Bunu buradan tepkiler, sinyaller güzel. Ama yarın yapmazsa ben bu hafta içinde piyasanın o dalgalı e, hareketlerine göre ama seans içi ama hafta içi mutlaka bir tavan iki tavan saydırmasını beklerim. Sinyaller güzel. Zaten Bera Holding güçlü bir şirket. E, Bera Holding bir yükseliş trendi içerisindeydi. Trendten aşağı doğru kırdı. Sata dönmüştü. Evet, sata dönmüştü. Şurası bir yükseliş trendine başlatmıştı. Ee, evet. Kağıt şirketleri hareketlendi. Konka biraz geri kaldı ama e, bazı Alka, Tezol, e, Bera Holding'in iştirak şirketlerinden olan Konka Kağıt biraz durgun geçiyor ama on gün öncesi Ber- Konka Kağıt iyiydi. Bilançoları daha gelmedi. Gelmiş olsaydı görürdüm Bera Holding'in ve Konka Kağıt'ın. Konka Kağıt nedir? Konka Kağıt Bera Holding'in iştirak şirketlerindendir. Ee, güçlü bir kağıt şirketi. Ee, Konka Kağıt'ta bir hareketlilik gelirse ama Konka Kağıt ama Bera Holding birbirini tetikleyecektir piyasada. Konka e, Kağıt bir tavan serisi yaparsa, Bera Holding bir tavan serisi yaparsa mutlaka da bunların iştirak şirketleri hareketlenecektir diye düşünüyorum. Şu anda e, Bera Holding bir tepki çıkışı sinyali vermiş. Şurada dip seviyesi on dört otuz altı. on dört otuz altıya kadar geri çekildikten sonra şu anda bir tepki çıkışı veriyor. Ee, bunun devam ettirmesini beklerim. Çünkü sinyaller çok güzel konuma gelmiş. Çünkü yeteri kadar değer kaybetmiş. Konka, pardon Bera Holding ne kadar bir değer geri çekilme yapmış. Ee, yirmi iki yetmiş sekizden yüzde otuz yedi. Evet, buraları tepki verme noktaları, tepki çıkışı verme noktaları. Şuradaki e, on altı kırk yedi, on altı kırk yedi direncini açtığı zaman ben Bera Holding'i şu noktaya açıkçası beklerim. Elimde eksi de varsa Bera Holding kesinlikle ve kesinlikle Bera Holding'i satmayı aklımın ucundan bile geçirmem. Neden? Çünkü artık senet tepki verme noktasına gelmiş. Ee, şurada az önce söylediğim gibi şu direnç noktasını yukarı kırarsak on altı elli bir, on altı elli biri kırarsak yirmi otuz dörde kadar e, iki tavan üç tavan sert bir şekilde Bera Holding'den bir hareket bekleyebiliriz. Bera Holding'i beğendim.
E, zaten bu akşam anlattığım senetlerin hepsini beğendim. Sinyaller dikkat çek. Onları kontrol etmek için. Olur da bana bir soru gelirse, WhatsApp'tan bir soru gelirse kendimi de bir taraftan hazır tutmaya çalışıyorum. Yani işte şu şirketin konumu ne, grafiği ne, hızlı cevap verebilmek için, kendimi de hazır tutmak için bu çalışmaları e, yapıyorum. Bir taraftan size bilgi vermek için, bir taraftan kendimi e, hazırlamak için e, devamlı bu çalışmaları yapıyorum arkadaşlar. Umarım izliyorsunuzdur. Umarım kendinize bir pay çıkarıyorsunuzdur. Hepinize iyi akşamlar. E, dokuz Eylül dokuz Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi işlem günü hepinize bol kazançlar dilerim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının da böyle başarılı bir şekilde geçmesini, problemsiz geçmesini, üst seviyede eğitim verilmesi dileklerimle okullarda açılıyor. Yarın sabahtan itibaren öğrenciler topuk. <laughs> Bir anda okullar açılıyor. Kendi öğrencilik yıllarım tabii zor yani, zor. Sabah erkenden kalkıyorsunuz, okula gidiyorsunuz. Annesi, babası, çocuğun kendisi, çok zor bir e, durum. Ama yapacak bir şey yok. Eğitim şart. Eğitim şart arkadaşlar. Yani yetişkinler de eğitimin yaşı yok. Eğitimin yaşı yok arkadaşlar. elli yaşında da olsanız yaşadığınız sürece kendinizi geliştirmeye gayret edin. Yaşadığınız sürece e, aklınız çalıştığı sürece, gözleriniz gördüğü sürece, ayaklarınız, elleriniz tuttuğu sürece e, yani öğrendiğimiz her şeyi yapacak halimiz yok. E, insan e, elma, portakal gıdayla beslenir ama e, insan vücudu, insan beyni de beslenme araçlarından bir tanesi bilgidir. Bak ben mesela boş duramam yani. Gazeteye bakarım, internete bakarım, İşte haberlere bakarım. Ya şurada ilginç bir olay var, ben bunu niye yapamıyorum diye çıldırırım yani. Böyle bir şey olduğu zaman ben bu işi niye yapamıyorum? Ben çok yetenekliyimdir hatta. Bu arada da benim böyle mesleki yeteneklerim de böyle e, çok e, şeyimdir, gelişikimdir yani. E, özellikle fikirsel olarak, e, el yetenekli olarak çok geliştirmişimdir kendimi. E, birçok kişiyle de kafa tutarım yani, böyle yarışırım yani. E, kendine güvenen adam varsa böyle şu proje bu proje falan e, yarışırım yani, işte tereddüt etmem. E, insanın yani kendini yetiştirdiği zaman insan e, daha mutlu oluyor arkadaşlar. Bırakın onlarla bunlarla oynaşmayı. E, herkes işini yapıyor. Kahve köşelerinde insanları e, takip edip onları dedikodu masalarına yatırmak benim hiç hoşuma gidiyor, gitmiyor. O tip arkadaşlardan ben duyduğum anda, hissettiğim anda kopar giderim yani. O tip arkadaşları sevmem.
Ee, öyle insan olmayın arkadaşlar. Bırakın boş vakitlerinizle insanlarla uğraşmak yerine kendi işinizi bitirdiniz. Boş vaktiniz var. Dinlenmenizi yaptınız. Yine boş vaktiniz var. Bir saat, iki saat. Mutlaka mutlaka kafanızda yapmak istediğiniz işleri mutlaka ve mutlaka araştırın. Öğrenmeye çalışın. Aa, ben çok para havaya atmışımdır. O kadar çok para atmışım. Ya ben şu işi yapmalıyım. İnternette görüyorum İspanya'da. İnternette görüyorum Amerika'da, Rusya'da, Sibirya'da. Böyle acayip acayip güzel el sanatları işleri yapıyorlar. Ya ben bu işi yaparım diyorum. Yapmalıyım diyorum. Yapmalıyım ama nasıl yapmayayım? Malzemeyi bir almalıyım. Malzeme olması lazım. Ondan sonra deney yapıyorum. Bak geçen sene epoksi denilen bir tane şey var. Geçen yaz iki yazımı bilmiyorum on bin lira çöpe para attım ya. on bin lira çöpe para attım. Burada on bin T L'sine bin T L'ye eksiye bırakın kaybetmeyi. Eksiye düştüğü için ciyak ciyak öten insanlar var borsada. Ben on bin T L iki parti epoksi denilen bir malzeme var. Epoksi denilen kimyasal bir malzeme var. Ee, ahşap işlerinde, dekorasyon işlerinde kullanılan e, bir ürün. <coughs> Gittim ondan, çok pahalıdır bu arada malzemesi. iki yüz elli üç yüz T L litresi sıvıdır. Ee, iki yüz elli üç yüz T L. Ya görüyorum Rusya'da adamlar çok güzel güzel şeyler yapıyor. İnternetten görüyorum. Amerika'da çok güzel yapıyor. İspanya videolarını izliyorum. Epoksi denilen malzemeyi gittim aldım. İstanbul'da bir firma üretiyormuş. İstanbul'dan internetten getirttirdim. on bin T L'lik. Ya yaptım. Yaptım malzemeler tamam ama hevesimi aldım yani. Ya dedim bu malzeme çok güzel bir malzeme. Malzeme olarak çok güzel bir malzeme. Hem hevesimi giderdim, hem o işin, o malzemenin nasıl kullanıldığını öğrendim. Ee, ben onu ticarete de sokabilirim. Yani imkan olursa ticarete de sokabilirim. Ama dediğim gibi yani insan böyle hep birileri yapsın ben orada seyredeyim. Ondan sonra gördüklerimi gideyim dedikodu yapayım. Bu tip şeylere girmeyin arkadaşlar. Bu tip şeyler huzursuzluk yaratır. Ee, kendinizi eğitmekten çekinmeyin derim. Ee, zamanınızı böyle devamlı eğitime harcayın. Yani yaşınız altmış olabilir, yetmiş olabilir. Hiç önemli değil. Ee, İlla ki okul, okullarda aslında bu ülkede pek bir şey öğretilmiyor. Zaten imkan da yok. Yani okula gelir gidersiniz. Yani uygulama olmadıktan sonra, bir işin uygulamasını yapmadıktan sonra deney aşaması. Tabii paranız gidecek, zamanınız gidecek. Az önce anlattım. on bin lira epoksi malzemesinin nasıl kullanıldığını öğrenmek için Tamam, benim dekorasyon yeteneklerim var, ahşap yeteneklerim var ama o epoksi malzemesini kullanmadığım için öğrenme amaçlı e, iki parti, iki parti şeklinde internetten aldım. İstanbul'da bir firma üretiyormuş yerli üretim olarak. Tamam, aldım. on bin liralık bir malzeme yaptım. Hem boş vakitlerimi değerlendirdim, hem o malzemenin nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını öğrendim. Güzel güzel de e, ürünler yaptım yani. Ne oldu? Kötü mü oldu yani? Kötü mü oldu? Tamam, param gitti, zamanım gitti ama öğrenmek istediğimi öğrendim. İlla ki onunla böyle bir şey yapacaksınız hali ama biz e, millet olarak hiçbir şeye paramız gitmesin, o olmasın, bu olmasın, para harcamadan, zaman harcamadan hiçbir şey öğrenemezsiniz. Okula giderek de bir şey öğrenemezsiniz. Okullar Türkiye'de pek bir şey vermiyor yani. Neden? Çünkü uygulama yok, uygulama. Yani seksen tane ile seksen bir tane üniversite yaparsanız hukukçu diye hukukçu çıkarırsınız. Alın anlatıyorum işte, hukukçu diye hakim denilen adam ya Yargıtay kararlarının bozulmayacağını bilmeyen Türkiye Cumhuriyeti adliyelerinde görev yapan hakimler var. Dosyaları benim elimde. Bunlara siz eğitimli mi insan mı diyorsunuz? Bunlar dışarıdan emir alarak adaletsizlikleri üreten insanlar. Neden? Aman diyor, ben diyor emir aldım diyor. Emiri uygulamazsam diyor kanunları çiğnemeyi göze alıyor. Kanunları çiğniyorlar. Bunlar eğitimli insanlar değil arkadaşlar. O yüzden kendinizi eğitin, eğitin. Devletten pek bir şey beklemeyin. Devletin zaten devlet sizden bekliyor, siz devletten bekliyorsunuz. Yani devlet halktan bekliyor. Öyle bir durumdayız. Devlet halktan bekliyor, halk devletten bekliyor. Yani hangi taraf hangi tarafı besleyecek ben onu bilmiyorum. Hep